Burası sadece senin için. Rahatça otur. Bedenini gevşet ve rahat bir şekilde yerleş. Şimdi gözlerini kapat ve nefesini hissederek başla. Herhangi bir yere gitmene gerek yok. Bu an sadece senin ve huzurun arasında. Şimdi derin bir nefes al. Hissederek yavaşça burnundan içeri al. Ve nefesini verirken bedenindeki gerginliği bırak. Sinir, stres, öfke. Bunlar geçici duygular, bir bulut gibi gelip geçer. Ama sen gökyüzü gibisin, sakin ve sabırlı. Hangi duygu gelir ve giderse gitsin, sen her zaman sabit kalacaksın. Bir kez daha derin bir nefes al ve bedenine dikkat et. Bütün o stresli düşünceler, o sinirli anlar. Bütün bunlar vücuduna yük olmuş gibi hissediliyor, değil mi? Şimdi bu yükleri bırakmanın zamanı. Bedenindeki her gergin kası fark et ve ona bir teşekkür gönder.
Bütün o anlar seni burada, şimdi daha güçlü ve sabırlı biri yapmak için bir fırsattı. Evet, kendi içinde o gücü bulabilirsin. Bunu hissedebilirsin. Bedenindeki her kasın, her hücrenin, her nefesin seni rahatlatmaya başlasın. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Sen her nefeste biraz daha sakinleşiyorsun. Öfke hissettiğinde bu sadece bir duygu. Hiçbir duygu seni tanımlamaz. Şimdi kendine nazik ol. Kendini yargılamadan sadece bu anı kabul et. Öfkenin seni kontrol etmesine izin verme. Bunu bırakmak sana ait. Huzur senin doğal halin. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Duygularını yargılamadan sadece hisset ve geçip gitmelerine izin ver. Şimdi bu olumlamaları tekrar et. Ben huzurluyum, sakinim ve her şey yolunda. Öfkem bir misafir gibi gelir ve gider.
Bu anı kabul ediyorum. Duygularımın geçici olduğunu hatırlıyorum. Her nefeste içimdeki sakinliği daha çok hissediyorum. Zihnimdeki gürültüye değil, içimdeki huzura odaklanıyorum. Bu olumlamaları kendine tekrar et. Her birini içselleştir. Ne zaman öfke hissetsen, bu olumlamalar seni sakinleştirecek. Hatırlatacak ki sen her anın farkında olarak huzura ulaşabilirsin. Çünkü içindeki dinginlik her zaman seni bekliyor. Öfkenin seni etkilemesine izin verme. Kendinde kal, içinde bulunduğun huzuru hisset. Derin bir nefes al ve rahatla. Şimdi vücudunda biriken tüm gerginlikleri serbest bırakmaya devam et. Her nefesle vücudunun her bir bölgesine huzur doluyor. Birkaç derin nefes daha al. Hissederek, rahatlamanı izleyerek bedeni serbest bırak. Ve son olarak hatırlaman gereken bir şey var. Bu meditasyon sadece bir başlangıç. Sen her an bu huzura ulaşabilirsin.
Her an bir seçim yapabilirsin. Bu anı kabul etmek, kendine şefkat göstermek, öfkeni yatıştırmak ve huzuru bulmak her zaman senin elinde. Kendine nazik ol, bu senin en doğal hakkın. Şimdi yavaşça gözlerini aç. Günün geri kalanında her ne olursa olsun, bu içsel huzuru hatırlayarak devam edebilirsin. Unutma, her nefeste sen içindeki gücü yeniden keşfedeceksin.